Hepimiz onu tanıyoruz. Uzun beyaz sakalı, kırmızı beyaz giysileri, gülümseyen yüzü ve kış gecelerini şenlendiren sıcacık gülüşüyle Noel Baba. Ancak düşündüğümüzden çok daha derin bir hikayesi bulunuyor. Örneğin nasıl oldu da Noel Baba bir inanç haline geldi? Geldi gelmesine ama onu Coca-Cola'nın renklerine bürünmesini sağlayan kimdi? Ve kültürel bir figür iken ticari bir figüre nasıl dönüştü? Bugün bu ikonik figürün izini sürmek için zamanın sisli yollarında bir yolculuğa çıkıyoruz. Noel Baba'nın hikayesi milattan sonra üçüncü yüzyılda bugünkü Türkiye'nin Antalya şehrine bağlı Demre kasabasında başlayan Aziz Nikolaos'un hayatıyla başlar. Nikolaos zengin bir ailede doğmuş ancak ailesini genç yaşta kaybetmişti. Servetini yoksullara yardım etmek için kullanmış, özellikle de çocuklara yaptığı yardımlarla tanınmıştı. Bir efsaneye göre yoksul bir adamın üç kızına çeyiz parasını sağlayabilmek için altın dolu keseleri gizlice bacadan atmıştı. İşte bu hikaye Noel Baba'nın bacadan hediye bırakma geleneğinin temellerinden biri olmasını sağlamıştı. Aziz Nikolaos'un ölümünden sonra onun adına birçok mucizeye inanıldı. Özellikle denizciler ve çocuklar onun koruyuculuğuna sığındı. Böylece Nikolaos yalnızca Hristiyanlık dünyasında değil, birçok kültürde bir aziz olarak benimsendi. Ancak Noel Baba'nın hikayesi sadece bir azizin öyküsü değil, onun kökleri Hristiyanlık öncesi İskandinav mitolojisine kadar uzanır. Eski İskandinav tanrısı Odin uzun beyaz sakalı, büyülü hayvanları ve gökyüzünde yaptığı yolculuklarla Noel Baba'ya ilham kaynağı olmuş olabilir. Odin'in kış gün dönümünde çocuklara hediyeler dağıttığına inanılırdı. Hristiyanlık yayıldıkça bu pagan ritüeller Aziz Nikolaos'un hikayesiyle harmanlandı. Noel Baba artık sadece bir figür değil, bir inanç olmaya başladı. Ancak bu inanç yalnızca dini bir bağlamda değil, aynı zamanda insanlığın içindeki iyilik, yardımseverlik ve neşeyi temsil eden bir sembol olarak yaşamaya devam ediyor. Noel Baba'nın ardındaki hikaye insanlara mucizelere inanmayı, paylaşmanın ve sevginin önemini hatırlatıyor. Bugün onun efsanesi dünyanın dört bir yanındaki çocuklara mutluluğu ve umutları getiren bir gelenek olarak sürüyor. Peki bu kadar güzelleştirilmiş bir figürün Coca-Cola ile ilişkisi ne olabilir? Coca-Cola'nın kökleri bin sekiz yüz seksen altıda Atlanta'da bir eczacı olan John Pemberton'un formüle ettiği bir şuruba dayanıyor. O dönem birçok içecek gibi Coca-Cola'da enerji verdiği iddia edilen bir mucize iksir olarak tanıtılıyordu. İçeriğinde uyarıcı etkisi bulunan koka bitkisi yapraklarından elde edilen kokain ve kola fındığından elde edilen kafein bulunuyordu. Bu bileşim dönemin diğer pek çok ürününe benzer bir şekilde sağlık için faydalı olduğu iddiasıyla piyasaya sürülmüştü. Ancak kısa sürede ürün tıbbi bir içecekten bir keyif içeceğine evrildi. yirminci yüzyılın başlarında kokain içeriği formülden çıkarıldı ve Coca-Cola gazlı içecek olarak dünyanın dört bir yanında popülerlik kazandı. Ancak bu başarının ardında yalnızca içeriğin tadı değil, aynı zamanda şirketin benimsediği agresif ve yaratıcı pazarlama stratejisinde yatıyordu. Noel Baba figürü bugünkü görünümüne kavuşmadan önce çeşitli kültürlerde farklı kimliklerle temsil edilmişti. Bahsettiğimiz gibi Aziz Nikolaos bu figürün temelini oluşturuyor. Yardımseverliği ve çocuklara hediye verme alışkanlığıyla tanınan bu Hristiyan aziz özellikle Avrupa'da sevgiyle anılıyordu. Hollanda'da Sinterklaas olarak bilinen bu figür zamanla Amerika'ya göç eden Hollandalılar tarafından taşındı. on dokuzuncu yüzyılın başlarında Amerikalı yazar Clement Clarke Moore'un kaleme aldığı The Night Before Christmas şiiri Noel Baba'nın modern imajının ilk adımlarını attı. Şiir Noel Baba'yı neşeli, tombul, bacalardan hediye dağıtan bir figür olarak tanımlıyordu. Ancak bu figür hala bugünkü ikonik görüntüsünden çok uzaktı. bin dokuz yüz otuz bir yılında Coca-Cola tatil döneminde markasını daha iyi tanıtmak için Hotton Sundblom adlı sanatçıya başvurdu. Şirket Sundblom'dan Noel Baba'yı Coca-Cola'nın keyif ve mutluluk temasıyla uyumlu bir şekilde yeniden tasvir etmesini istedi. Sundblom'un yarattığı Noel Baba yuvarlak yüzlü, güler yüzlü, kırmızı beyaz giysileriyle sıcak ve neşeli bir karakterdi. Bu tasvir Coca-Cola'nın markasıyla tamamen özdeşleşti. Reklamlarda Noel Baba genellikle bir şişe Coca-Cola içerken veya çocuklarla vakit geçirirken resmediliyordu. Şirketin renk paletiyle birebir örtüşen kırmızı ve beyaz kıyafetler bu figürün zihinsel olarak Coca-Cola ile eşleşmesine neden oldu. Bu görseller dünyanın dört bir yanında yayınlanan reklamlarla kısa sürede küresel bir fenomen haline geldi. İnsanlar Noel Baba'yı artık Coca-Cola'nın yarattığı bu imajla özdeşleştirmeye başladı. Coca-Cola'nın Noel Baba'yı yeniden şekillendirmesi bazı eleştirmenler tarafından bir şeytani plan olarak adlandırılmıştı. Bu eleştirmenler markanın gelenekleri ticarileştirmesi, tatil ruhunu bir tüketim çılgınlığına dönüştürmesi ve bireyleri duygusal olarak manipüle etmesi üzerine yoğunlaştı. Noel gibi dini ve kültürel kökenlere dayanan bir bayram, Coca-Cola'nın reklamlarıyla bir alışveriş festivaline dönüştü. Şirketin kampanyaları insanlara Noel'i hediyeler, tüketim ve markalar üzerinden kutlamayı aşıladı. Coca-Cola, Noel Baba'yı evrensel bir figür haline getirirken yerel Noel geleneklerini ve figürlerini arka plana itti. Örneğin Avrupa'daki Noel figürleri olan Krampus veya Befana gibi karakterler Coca-Cola'nın sunduğu Noel Baba imajının gölgesinde kaldı. Markanın reklamları mutluluğun bir şişe Coca-Cola ile elde edilebileceği fikrini aşıladı. Bu durum tüketim alışkanlıklarını derinden etkiledi ve bireylerin mutluluk anlayışını ticarileştirdi. Bugün Noel Baba, Coca-Cola ile olan tarihine rağmen küresel bir ikon haline gelmiştir. Artık reklamcılığın dışında bir sevgi, birliktelik ve neşe sembolü olarak anılmakta. Ancak bu sembol arkasındaki ticari etkilerden bağımsız olarak düşünülemez. Noel Baba modern dünyanın en güçlü kültürel figürlerden biridir. Hem Coca-Cola'nın hem de bu figürü yaratan diğer unsurların etkisi bize pazarlamanın kültür üzerindeki etkisini sorgulatmaktadır. Coca-Cola'nın Noel Baba üzerindeki etkisi günümüzde markaların toplum üzerindeki rollerini daha dikkatli değerlendirmemize yol açıyor. Markaların yalnızca ürün değil, aynı zamanda kültür ve değer yargılarımızın sattığı bir dünyada geleneklerimizin hangi ölçüde manipüle edilebileceği gibi bir soru bence çok önemli bir sorudur. Bu yüzden direkt kabul etmek yerine anlayarak hareket etmenin önemine vurgu yapmak istiyorum.
Daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalıma abone olabilir, video isteklerinizi iletmek isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz.